Buraya gelenlere biz neden ikinci sınıf davranalım? Bu ırkçılık yapmayalım.
Mülteci gelsin, benim karıma, kızıma, anama, bacıma baksın. Sen hala diyeceksin onları savun. Ben onun kafasını kopartırım. Savunanın da kafasını kopartırım burada. Kimse savunmayacak.
Suriye'nin parası bizden değerli şu an. Savaşta hala ülke ya.
Ben evime girerken korkuyorum. Sağım solum Suriyeli, Afgan. Acaba bakacaklar mı? Acaba taciz mi edecekler? Acaba ne yapacaklar diye.
Bilmiyorum, çok da saygılar.
Ben evime giderken on kere arkama bakıyorum.
Diyorlar, çok da kibarlar. Ne diyorsan birazcık sıkacaksın.
Yok. Yönetemiyor. Benim paramla beni eziyor. Ben niye kendimi sıkıyorum? Kendilerini sıksınlar.
Ücret alıyorsan eğer kaç para kaç para vergi veriyorsun sen biliyor musun?
Anlamıyorum. Size rüşvet mi veriyorlar? Size rüşvet mi veriyorlar böyle konuşun diye? Siz yaveri misiniz Cumhurbaşkanınızın? Hayırdır yani? Bu kadar insanın hakkına girmeyin kardeşim ya. Ben bir simiti bile yerken düşünüyorsam.
Seçim zamanı cami, seçim bürosu yap, ses çıkmasın ama oldu mu aralarla bağırın böyle. Yapmayın. Hayır, ekonomiyi kullanmıyoruz. Camiyi seçim bürosu yaptınız. kırk beş tane erkek çocuğuna tecavüz ettiniz. Camiye escort kadın çağırdınız. Konuşturtmayın beni.
Tacizler C H P'nin kendi genel merkezinde yapılan.
AK Parti'nin, bir dakika, AK Parti'nin erkek çocuklarını dur dur. Evet.
Her zaman zam, her zaman zam.
Bunun önüne niye geçemiyorlar ama?
Bunlar niye geliyor? Bana bir söyle bakayım. Market çalışanları, patronları şerefsiz mi? Kendi kendine mi yapıyor?
Kesin bir şey var yani, tamam da bilmiyorum artık.
Ona cevap ver işte.
Bakan mı yapıyor, artık marketçiler mi yapıyor? Ben de bilmiyorum yani.
Burada Cumhurbaşkanını suçlayamaz. Burada ekonomi bakanı diye getirdiği adamları suçluyoruz biz. Burada kimse hakaret.
Bakan diye bir şey yok ki zaten. Bakanlık
Bu ülkede bakan kendine bakıyor. Halka bakmıyor. Sıkıntı orada.
Bir şey kalmamış ya. Adam onun müsaadesi olmadan parmağını oynatmıyor ya. Parmağını oynatamıyor. Eskiden de bakanlık vardı. Çıkardı bir Milli Eğitim bir Milli Eğitim Bakanı gelirdi. Şöyleydi şöyleydi. Otoriterliğini korudu. Bir Sağlık Bakanlığı masaya vururdu. Ulan bunun korkusundan bu tövbe aşağı. Kendini ilah mı görüyor anlamadım ya. Hiçbir şey de değilsin. Sen bu halkın gözünde en büyük devlet, en büyük devlet biziz. Biziz ya.
Onun, onun, onun.
Biz olmazsak devlet Hiçbir şey de yok.
Hükümet başka bir şey. Hükümet Hükümet yönetici demek. Şu an devletin başındalar.
Yönetemiyorlar.
Evet.
Yönetemiyor. Ancak karısına çanta alsın, sarayda o yapsın, yok o köprüyü yapsın. Ya o köprüyü niye yapıyorsun? Hizmet nedir? Bedavadır. Sen hizmet ediyorsun, o üç yüz lira, bu beş yüz lira.
Halen ekmek kuyrukları var, görüyoruz da.
Ha şurada
Halen git kuyruk içinde. Yazık, günah bunun insanlara.
Ne demek istiyorum? Halen ekmek kuyruğu var. Halen.
Ondan sonra ne diyorlar? Hizmet yaptık. Bir tanesi desin, hizmetin anlamı nedir ya?
Şunu söyleyeceğim. Halkın parasıyla yapılan hiçbir şey halka lütuf gibi sunulamaz. Sen lokantaya gittin mi? Adam sana dese aç karnı doyurdum. Ne diyeceksin? Ulan dangalak benim paramla doyurdun diyeceksin.
O Osman Gazi Köprü'den geçtin mi?
Ben İstanbul'dan çıkamadım.
Çıkamıyorsun ben değil mi? Ne yapayım ben şimdi Osman Gazi Köprüsü yaptım bana. Bana ne köprüden? İnsanlara fabrika aç, iş aç.
Söylüyorsun.
Ya hep menfaat için ya.
Din kardeşlerine yap.
Metro yolu yaptı, kimse bir şey bilmiyor. Tarla başında o kadar yer yaptılar. Niçin yaptı? Yeraltı kaynaklarını kaldırdılar.
Hangi birinde oturabiliyoruz? Senin o gücün var mı?
Ya oturmayı boş ver.
Benim yok.
Hepsi yalan yalan.
Abi işte gösteriş için yandaşlarına.
Metro yapımı yaptı. Ben hepsini çok iyi biliyorum. Kimse iddialaşacak varsa buradan çıkalım, benimle iddialaşsın. Hep yeraltı kaynaklarındaki sandukalar, defineler, hazine, hep onları çıkarttılar.
En kısa net. Dedi ki devlet fabrika yönetmez dedi. Fabrikaları sattı. Kısa örneği şurada devlet market işletiyor abi.
Nasıl olacak şimdi?
Bu kadar basit yani. Bak fabrika fabrika işletmez dedi devlet.
Ya bunların hepsi menfaat menfaat. Yok, gideceğim ya.
Devlet fabrika işletmez dedi.
Kaçayım artık. Bu kadar yeter polemik.
Devletin iş yeri olmaz dedi. Şimdi devlet orada market işletiyor abisi.
Ya nerede kaldı devletçilik? Ondan sonra halkı yönetiyoruz. Halk diye bir şey kalmamış ya. Adamın varı yoğu dış ülke. Bu ülkenin vatandaşı haramzadedir. Dışlardan gelenler bu ülkenin vatandaşı olmuş. Kısacası bu. Bizleri yok saydı. Allah da onu yok saysın. Başka ne diyeyim, bir şey diyemiyorum.
Sen ne düşünüyorsun dayı?
Vallahi ben bir şey diyeceğim yok. Vatandaş artık düşmüş kendi derdine. Dışarıdan gelenlere vatandaşlık tanıyor. Oy hırsızlığı, başka bir şey değil.
O için mi sizce?
Öyle de geldiği zaman ne yapacak? Oyunu bana verecek diye oy hırsızlığı, başka bir şey değil. Hadi hayırlı günler.
Dışındaki vatandaşlarımıza ikinci sınıf davranılsa, bizim de yurt dışında çok vatandaşımız var. Avrupa'nın her ülkesinde var. Bizim vatandaşlarımıza ikinci sınıf davranılmasını ister misiniz?
Bizim vatandaşlarımıza birinci sınıf davranılıyor mu?
İkinci sınıf davranılıyor.
Kendi vatandaşlarına üstün tutuluyor mu?
Evet, benim benim abim var, ablam var, yeğenlerim var, akrabalarım var.
Evet. Tamam. Bizimkiler en azından orada duracağı yere.
Alman vatandaşına hiçbir farkı yok. İşinde de çalışıyor, evinde de oturuyor. Buraya gelenlere biz neden ikinci sınıf davranalım? Bu ırkçılık yapmayalım. Bakın.
Yaptığımız yok.
Buraya gelenleri neden Türk vatandaşından üstün tutuyorsun?
Sen o
Irkçılık yapmayalım. Ne demek ne üstün yap?
o senin zihniyetin, senin.
Hastaneye git bakayım.
Ne özelliği var?
Ne demek ne özelliği var? Postanelerden para almıyorlar mı?
Suriye'den gelmiş insanlar var. Dükkanda kalıyor.
Ablam sen nerede yaşıyorsun? Sen nerede yaşıyorsun?
Dükkanda kalıyor. altı yüz elli lira hafta. Türk, ben mi Şirinevler'de yaşıyorum.
Tamam Şirinevler'de yaşıyorsun ama gerçekleri görmüyorsun.
altı yüz elli lira haftalıkla çalışıp sigortası ödenmeyen tanıdıklarım var.
Tespih çekemiyoruz ya.
İnsanlar savaştan kaçıp geliyor.
Böyle cebimde taşıyorum ya.
Bugün Ukraynalı da gelebilir.
Böyle tespih çekemiyorum.
Dini dinin bile değil ama ona da mağdur olduğu için sahip çıkma. Biz Türk'üz. Biz her zaman mağdurun, e, düşkünün yanında olmuşuzdur. Osmanlı'dan beri böyle.
Kendi insanlarına zaman ayıramazsın ki.
Ben mağdur durumda değilim. Elhamdülillah. Hiç mağdur değiliz. Mağdursun, ekmek alamıyorsun, altı e, şey koli yağ yüklenip evine götürüyorsun.
Bir şey soracağım sadece, bir şey soracağım.
Nerede mağduriyet?
Ekonomi şu an nasıl buluyorsun?
Nerede mağduriyet?
Sadece şunu söyle.
Peki abla, e, Ekonomi Bakanı e, Nureddin Nebati dedi ki korkmanıza gerek yok dedi.
Nerede mağduriyet?
Artık Türk lirası en dip seviyede dedi. Açıklama yaptı biliyorsunuz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Alım gücü biliyorsunuz düştü.
Benim şimdi bakın, burası Türkiye ve biz Türkiye'de Türk lirasıyla yaşıyoruz. Anladınız mı? İnsanlarımız gidip euro yükseliyor, hadi hurra, bütün paranı euroya yatırırsan, altına yatırırsan.
Sen de yapıyorsun.
Benim bir kuruş eurom yok.
Vallahi yapıyorsun.
Vallahi bir
Senin gibi insanlar bunu konuşuyor ve gidip yapıyorlar.
Bir kuruş eurom, eurom yok. Ha benim İnsanlar yapabilir ama benim yok.
İnan.
Ben adıma şahsıma
Demiyor abla, hani yapanlar çok diyor
Yapan var.
Ki ben paramı dolara yatırıyorum.
Vatandaş yapıyor.
Diyelim ki dolara yatırıyorum, euroya yatırıyorum. Bu memlekette bu kadar vatan haini, bu kadar vatan haini, bu memleketi soyuyor, soğana çeviriyor. Yani şimdi ben...
Tamam, bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Kamera şuraya.
Pandemiden Dünya, dünya krizdeyken sizin toz pembe
Kaldıralım biraz.
Ablacığım beni
Bir dakika, bir dakika.
Anladın mı?
Dünya krizdeyken diyorsun.
Şu olsun bu olsun.
Almanya dün ne yaptı biliyor musun?
Yaptı?
Aylık ulaşım ücretlerini dokuz euroya indirdi. Bak
Olmadığını dün akşam dün dün akşam
ondan sonra
Yağ yok
dün akşam bakın dün akşam ben kendi abim abim yemin ediyorum Almanya'da benim abim yaşıyor ve dün akşam Ramazan için gözleme yapacaklarını ve yağ ve un bulamadıklarını söyledi.
Abla iki eurodan üç euroya çıktı.
Kargayla kargo Allah şahidim.
C H P mi yönetiyor orayı şimdi?
Allah şahidim bu konuşma geçti.
Suriye'nin parası bizden değerli şu an. Savaşta hala ülke ya. Nasıl bir şeydeyiz?
Ben ne diyorum, biz vatandaş olarak yapıyoruz bunu. Kardeşim vatandaş. Yani
Baba.
Ablacığım Türkiye'nin hali berbat.
Emlakçıyı arıyorum.
Abi gitti mi?
Ev fiyatı düşük bir ev fiyatı buldum. Niye dedim hani bir olay mı var? Orada yazan her şey doğru abla. Herkes her
Biraz açalım mı? Buyurun, buyurun hanımefendi şöyle buyurun.
Hiç bulamıyorum iki yüz yirmi beş bin liraya.
İnternete girin ararsanız bulursunuz. Arayan her şeyi.
Aa, benim, dur,
Arayın her şeyi bulur.
Emlakçılar şu anda ne yapıyorlar biliyor musunuz? Kiracıları çıkartıyorlar.
Euroya, dolara para yatırdığı için.
Kapanıyor, kapanıyor.
Beylikdüzü'nde iki yüz yirmi beş T L ev, ev bulduysanız ben gidip iki tane ev alayım.
Evler var evet.
Var,
Ama sahte evler. Sahte evler.
Sahte ya.
Abla bir şey soracağım. Ekonomi ma- Abla bir şey soracağım.
Geri, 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 geri,
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey soracağım. Abla şu an ekonomi iyi mi diyorsun sen?
Çok iyi biliyorum şu an.
Demiyorum. Hayır iyi demiyorum. Diyorum ki dünyada ekonomi bozuk.
iyi mi?
Dünyada her yerde. Yani sadece Türkiye'de
Tamam bir şey soracağım.
Hangi, hangi ülkede var? Bir tane ülke söyler
Bir şey soracağım.
Ekonomiyi
Almanya'da bir şey soracağım.
Bir tane ülke söyleyin.
Tabii savunmaya geldin kısaca.
Ben sadece, hayır ben sadece burada mültecilere laf edildiği için, insanlara, insana laf edildiği için geldim ben.
Abla ben sana
Bir saniye. Mülteci gelsin, benim karıma, kızıma, anama, bacıma baksın. Sen hala diyeceksin onları savun. Ben onun kafasını kopartırım. Savunanın da kafasını kopartırım burada.
Ya Aldığım maaş dört bin beş bin lira.
Kimse savunmayacak.
Kardeşim.
Nerede var?
Bir dakika. Ee,
Sen, bir dakika bir dakika. Kimsenin anası bacısına bakıyor musun? Türkiye'de bir tane var. Adamlar on tanesinden dokuz tanesi böyle çıkıyor. İlk dinle ondan sonra konuş.
Sütü bozuksa hangi milletten olursa olsun ahlaksız insan ahlaktır.
İlk dinle, ondan sonra konuş. Bak büyüğüm.
Bak ben, ben Bağcılar'da oturuyorum.
hayır bak, ahlaktan bahsedemezsin
Bak ben Bağcılar'da oturuyorum. Ben evime girerken korkuyorum.
Biraz açalım burayı.
Çünkü sağım solum Suriyeli, Afgan.
Acaba bakacaklar mı? Acaba taciz mi edecekler? Acaba ne yapacaklar diye.
Suriyeli ama hiç korkmuyorum. Çok da saygılar.
Sen alışmışsındır abla.
Ben evime giderken on kere arkama bakıyorum.
Açıyorlar, çok da kibarlar.
Hanımefendi ben mağdurum yani.
Kime yasladın? Sen, sen hiçbir şeyden korkmuyor gözüküyorsun.
Geliri var ki.
Hangi gerçeklerden bahsediyorsun?
Hayır gerçek. Ya ben de yaşadım. Ben de yaşıyorum burada.
Avrupa'da da kötü diyorsun.
Ben ekonomi iyi demiyorum. Bakın.
Avrupa'daki asgari ücreti, emeklinin maaşı
Ekonomi bin iki yüz, bin iki yüz euro. Asgari ücret
bin altı yüz kırk yedi euro oldu şu an.
bin iki yüz euro.
Peki siz ne işle meşgulsünüz?
Ekmek.
Hanımefendi.
Ama tek bir kişi mi çalışıyor? Tek bir kişi mi çalışıyor?
Ne iş yapıyorsun?
Burada da çalışın o zaman. Burada da çalışıyor. Herkes çalışıyor. Karı çalışıyor, kocası çalışıyor.
Adamlarda ekmek yetmiş seksen birim. Sıfır sıfır. Kuruş yani.
Geliriniz ne kadar? Aylık geliriniz ne kadar? Ne iş yapıyorsunuz?
A T M
Ben mi? Ben çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Mutfak elemanıyım.
Özel kurumu.
Özel sektörde mutfak elemanıyım, evet.
Peki ne kadar para alıyorsunuz?
Asgari ücret alıyorum. Asgari ücret.
Asgari ücret. Asgari ücret.
Evimde kira.
Ya yapmayın kurban olayım ya.
Yapmayın canım benim. Çok lükse takılmazsan
Allah
Aa, sen karışamazsın.
yetiyor.
Bakımsız mı geçsin?
Takılmazsan yetiyor.
Şu an güzellik merkezine gidiyorum.
Yetmez tabii. Bugün bir, bir saç kaynağı beş bin lira yetmez.
Bak, güzellik merkezine gidiyorum.
Gidiyorum hatta bak saçım çatalda.
Sen şikayet ediyorsan birazcık sıkacaksın.
Yo çok şükür etmiyorum.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Ediyorsun, ediyorsun ki konuşuyorsun.
Yanlış yönetenler yüzünden ben niye kendimi sıkıyorum?
Bak, ama burada binlerce insan Mağdur.
Adamlar yönetemiyor. Benim paramla beni eziyor. Ben niye kendimi sıkıyorum? Kendilerini sıksınlar.
Sıkmıyorlar kendilerini hanımefendi.
Yani asgari ücrete
Şükretmeyi değil, zengine doymayı
Diyorlar ki onlar neden kendilerini sıkmıyorlar diyor.
Kısmıyorlar kendilerini.
Hanımefendi sen Ayda kaç para vergi veriyorsun biliyor musun?
Kim mesela?
Ya bu vergi verir mi sence ya?
Mesela kim
Eğer bak asgari ücret hanımefendi bakar mısın?
Ya Namık Kemal
Sen asgari ücret alıyorsan eğer kaç para kaç para vergi veriyorsun sen biliyor musun?
Anlamıyorum. Size rüşvet mi veriyorlar? Size rüşvet mi veriyorlar böyle konuşun diye? Siz yaveri misiniz Cumhurbaşkanınızın? Hayırdır yani? Bu kadar insanın hakkına girmeyin kardeşim ya.
Seçme değil. Ben Cumhurbaşkanı savunmaya girmedim. Ben burada mülteciler hakkında bakın.
Abla, abla sen biraz şöyle gelsene.
Bakın.
Ablacığım dünyanın hangi ülkesinde zengin daha çok zengin olup da fakir daha çok fakir oluyor? Ben sana sayayım mı? Türkiye'de. Türkiye'de. Hayır hiçbir zaman öyle olmadı.
Biraz gelin abi.
Ramazan nedir? Ramazan nedir? Paylaşmaktır. Ramazan nedir? Ramazan geliyor paylaşmaktır değil mi? Git marketlere gittin mi? En son marketlere ne kadar? Ne, ne zaman gittin? Benim çocuğum var tamam bak ben çocuğum var. Ben asgari ücretli değilim. Bak ben pastacıyım.
Bak ben
Maaşım da bak. Maaşım çok iyi ama eski koyduğum birikimimi, paramı hiçbir şekilde anca kendi maaşımla anca yetiriyorum. Bak evim var. Bak evim yok değil. Evim var.
Abi orayı açalım biraz. Kamera
Bak ben de bak ben sana şunu anlatıyorum. Elini vicdanına koy abla. Hiç kimse bak hiç kimse bir geliri, bir menfaati, bir çıkarı olmadan bu kadar savunmaz. Siz siz bunu yapıyorsunuz. Kusura bakmayın. Siz bunu yapıyorsunuz. Yapmayın. Ben bireysel düşünmüyorum. Ben genel düşünüyorum.
Günahımı alıyor- bakın, günahımı alıyorsunuz, benim günahımı alıyorsunuz.
Benim benim komşularım var. Benim benim alamayan bak benim
Benim bir kuruş kârım varsa Allah korusun.
Bir dakika ablacığım asgari ücret alıp alıyorum dediniz. Evinize ne alabiliyorsunuz? Evinize ne alıyor mesela? Bana söyle her şey. Asgari ücretle her şeyi alıyor. Mesela temel ihtiyaç olarak neyi alabiliyorsunuz?
Çayımı da alıyorum, şekerimi de alıyorum, pirincimi alıyorum, yağımı alıyorum, yumurtamı alıyorum.
Ha bunlar bu bunlarla sucuğunu da alıyorsunuz. Kavurmanın kilosu ne kadar? Sucuğun kilosu ne kadar şu an biliyor musunuz?
Ama diyorsunuz bak hem asgari ücret alıyorum diyorsunuz hem de hepsini. Ya Allah aşkına markete gidin.
Abla Almanya'da üç euroydu ya tereyağı. dört euro oldu. İnsanlar diyor ki çok zam geldi diyor.
Onlar benim memleketimden geliyor. Onların fiyatını bilmiyorum. Onlar tereyağım, peynirim, şunu bunu memleketimden geliyor.
Onu demek istiyorum. Ama Türkiye'de mesela otuz liralık sıvı yağ iki yüz liraya geçti.
Onu bilmiyorum ha. Ya bakın ben size, ben size anlatamıyorum.
Bu kadar fazla değil mi? Onu demek istiyorum.
ben size kriz yok mu diyorum. Var. Ülkede zor kriz şartları var ama dünyanın her yerinde var. Sadece Türkiye'de değil.
Yabancı ülkede- Yabancı ülkede bir şey olduğu zaman hep
Ben bunu anlatamıyorum.
Dükkanı kapatmış. Benim dükkanım var şu ileride. Dükkanı kapatmış.
her şeyde şey yapıyorlar.
Yok mu?
Kusura bakmayın yani.
Çin'de mi? Bir isyan oldu, benzin isyan, herkes
Nasıl yapamıyorlar? Yapıyorlar ya.
Bakın benim abim dört bin euro maaşla Almanya'da çalışıyor ki çok güzel bir para.
bıraktı kendini.
Ya benim de ailemin yarısı Almanya'da ablacığım, yanlış anlama.
Madende, Madende çalışıyor ve şu an oradaki ekonomik krizden şikayetçi.
Oradakiler buraya ağlıyor, burada gelip alım güçleri var. Yanlış anlama yani ben bir simiti bile yerken düşünüyorsam anladın mı?
Niye? Altına Porsche alamamış mı? Lamborghini mi alamamış? Ne alamamış şikayetçi?
Şikayetçi yani.
Şikayetçi işte.
Ha, Porsche bilmem, orada ucuz zamanında Türkiye'de de keşke başka şeylerle uğraşmak yerine keşke biz de kursaydık fabrikaları.
Rahat Ha. Burada niye ucuz değil? yirmi senedir siz yönetiyorsunuz.
Keşke Eşarbıyla uğraşana kadar camideki namaz
Siz siz biz değil. Eşarp mı? Sana şöyle bir şey diyeceğim. Üç gün önce laf kesmeden dinle.
kapağındaki namaz izine bakana keşke, Keşke, fa- keşke fabrikalar kurulsaydı.
Laf kesmeden dinle ama. Lütfen. Bak başörtüyü kullanmayın. Dini kullanmayın.
Kullanmadık. Biz kullanmadık.
Kullanıyorsun şu an kullanıyorsun.
Kullan- Yapılan eziyetleri söylüyorum ben size.
Bak lütfen. Rica ediyorum. Ben de sana zamanlı olayım.
Sen benim Sen benim üniversitede
Üç gün önce. Şu an hükümette kim var? Şu an hükümette kim var?
Sonra kullanmayın. Camide namaz kılan askeri işinden at, sonra kullanmayın.
Seçim zamanı cami, seçim bürosu yap, ses çıkmasın ama oldu mu aralarla bağırın böyle.
Kullanırım. Sonuna kadar da kullanırım.
Yapmayın. Hayır, ekonomiyi kullanmıyoruz. Bak seçim zamanı cami, bir saniye, camiyi seçim bürosu yaptınız. kırk beş tane erkek çocuğuna tecavüz ettiniz. Camiye escort kadın çağırdınız. Konuşturtmayın beni. Bunları biliyoruz. İsm
Merkezinde yapılan tecavüzler, kadına tacizler, C H P'nin kendi genel merkezinde yapılan tecavüzler.
Neyin neyin? Hangi parti? AK Parti'nin. Bir dakika, AK Parti'nin erkek çocuklarına tecavüz ediyor.
Ya boş ver.
Biraz açalım. Abi seni çok çektik o yüzden. Şimdi biraz
Ya bir saniye. Ya, ya sen laftan anlamıyorsun.
Ablacığım.
Sen gitmişsin bir şey Allahu Ekber diyerek savaşı.
Ablacığım.
Sen doğrusunu yap. Sen doğrusunu
Doğrusunu yapıyoruz işte, anlatıyoruz.
Sen sen şu anda bir askeri ücretli olarak konuş. Empati kur ve kendini askeri ücretli yerine koy.
Konuşun burada.
Tamam mı? Asgari ücretli değilsin. Kim bilir kaç Kaç tane mülkiyetin var.
otuz lira.
Bırak ya, ben bugün patlıcan
Sen öyle bir insansın. Asgari ücrete kimse bunu
Dur dur. Evet. Gel gel burada.
Bir tane hastanen var mıydı senin ya? Bir tane hastanen ben yoktu. Bir tane bir tane okulun yoktu senin.
Ahırda mı tedavi
Bir tane okulun.
Millet ahırda
Ya boş ver. Sen görmüyorsun. Böyle kapatmışsın gözlerini sen.
Sen Karadenizli misin?
Sen nereli olmam önemli değil. Nereli Ya senin ne fark eder ki Karadeniz'de olup olmamam?
Belli zaten. Ya siz böylesiniz. Anlayın şunu ya.
Sen kusura bakma.
Hayır, gel abi ya, sakin sakin konuşacağız.
Sen, seni doldurmuşlar. Seni doldurmuşlar seni kusura. Kadını bul, orada bayanı bulmuşsun konuşuyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Sen de saygılı olacağız.
Bırakın Allah aşkına ya.
Güzel güzel konuşacağız.
Bırakın Allah aşkına. Yani
yirmi yıl önce millet sokakta mıydı?
AK Parti mi çıkardı her şeyi? Yani virüsü Virüsü AK Parti mi çıkardı?
Abi bir şey söyleyeyim. Bizi kim yönetiyor şu an?
Savaşı AK Parti mi çıkardı?
Bizi kim yönetiyor? AK Parti.
Tamam da kim yönetiyor abi? Kim yönetiyor?
Başımızda o şu an.
E tamam olabilir, olabilir.
Ama hayır krizi onun ama onun yönetmesi lazım.
Sen hangi yandaştan tarafa konuşuyorsun ki?
Hayır onun onu demiyorum.
Yani burada röportaj yapıyorsun yani. Ya usta, Türkiye'yi seni tanımıyordu.
Diyorum ki kri- krizi abi bir dakika.
Kimse tanımıyordu seni. Şimdi herkes tanıyor.
Krizi krizi tamam bir dakika.
Tayyip gelmese öbürküsü de yiyecek.
Yani ne
Bir şey söyleyeceğim.
Aynı şey.
He.
yaptı seni? Sen yapsaydın o zamana kadar.
Başka bir şey söyleyeceğim ama şu an
He, Tayyip gelmese öbürküsü de yiyecek.
Sen yapsaydın kardeşim.
ama dur anlaşamıyoruz ki. Abi şu an onu indirmesi gerekmiyor mu?
Orada bir kişiyi bulmuşsun, yükleniyorsun yani. Bak evinde hastan var, evinde hastan var.
İndirilmesi. He.
Bakana da para veriyor. O hastaya da para veriyor. Senin daha önce sen emekliler böyle ki kuyruğa giriyordu, parasını alamıyordu. Ya ama ya.
Para alıyor da bir şey yok, bir şey alamıyor.